Sana gerçekten ilginç bulacağını düşündüğüm bir stoacı filozofu tanıtmak istiyorum, Epiktetus. Köle olarak doğmasına rağmen başından itibaren zorluklarla karşılaştı. Ancak gerçek bir stoacı olarak koşullarının üstesinden gelmeyi başardı. Dayanılmaz bulacakları bir hayatı yaşamasına rağmen dış koşulların iç dünyasını belirlemesine izin vermedi. Kontrol edebileceği şeylere, yani düşüncelerine ve tepkilerine odaklandı. Dış olaylar değil, zihin üzerinde gücün olduğu stoacı kavram gibi. Daha sonra önde gelen bir filozof haline geldi, stoacılığı öğretti ve birçok kişiyi ilham verdi. Doğaya uygun yaşamanın ve arzularımızı kontrol etmenin önemini vurguladı. Onun öğretileri, hayatın sana ne atarsa atsın, huzur ve memnuniyet bulmanın bir rehberi gibidir. Dolayısıyla hayatın zorluklarıyla boğuşurken veya daha derin bir amaç arayışında olduğunuzda Epiktetus'un hikayesini ve stoacı bilgeliği, dayanıklılığınız ve iç gücünüzle yolculuğunuzu yönlendirmenize yardımcı olabilir. Stoacılık dünyasına birlikte dalalım ve kendi hayatlarımız için sunulan bilgelik incilerini keşfedelim. Tek istediğim şey bu videoyu herhangi bir şekilde atlamamanızdır. Eğer buradaysanız çoğunluktan farklı olduğunuzu düşünün, bir istisna olduğunuzu düşünün. Şimdi öyle davranın ve içeriğin hiçbir kısmını atlamayın. Şimdi birinci başlığa geçelim. Amor fati, kaderini kucakla. Amor fati diye adlandırılan bu etkileyici stoacı kavram, hayatını sevme anlamına gelir. Hayatta gerçekleşen iyi şeyleri değil, aynı zamanda zorlukları ve engelleri de kabul etmeyi içerir. Her engeli bir büyüme ve dönüşüm fırsatı olarak görmek gibidir. Hayatın her türlüsüyle başa çıkabileceğimi söylemek gibidir. Hayatın öngörülemez olduğu doğru, bazen planladığımız gibi gitmiyor ve işte burada amor fati devreye giriyor. Bize elde ettiğimiz kartları kabul etmemizi ve en zor durumları bile olumlu bir şeye dönüştürmenin bir yolunu bulmamızı teşvik eder. Bu dayanıklılıkla ilgilidir. Koşulların beni tanımlamasına izin vermeyeceğim, benim nasıl tepki vereceğimi belirleyeceğim diyebilmektir. İkinci başlık, diğerlerine hizmet et, ortak iyiye katkıda bulun. Stoacı fikri olan diğerlerine hizmet etme düşüncesinden her zaman etkilendim.
Sadece özverili olmakla ilgili değil, topluluğumuza veya dünyaya olumlu katkıda bulunduğumuzda sadece diğerlerine fayda sağlamakla kalmaz, kendi yaşamlarımıza derin bir amaç ve tatmin duygusu getiririz. Bu, vermenin ve almanın güzel bir döngüsü gibidir. Birinin yardımına dokunduğunuzda veya hayatında olumlu bir etki yarattığınızda bu iyilik tohumunu ekersiniz ve bu tohum sadece onların yaşamında değil, aynı zamanda sizinkinde de büyür. Anlamlı bir fark yaratma hissiyle dolarsınız. Bu yolculukta yalnız olmadığımızın bir hatırlatıcısıdır. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Üçüncü başlık, Memento Mori, ölümü hatırla. Memento Mori diye bir Latin deyimi duydunuz mu? Bu, ölümü hatırla demektir. Bu, insanların genellikle ölümü unuttuğu ve hayatlarını sonsuzmuş gibi yaşadığı bir dünyada önemlidir. Stoacılar, ölümün her zaman olası bir son olduğunu hatırlamanın önemini vurgularlar. Bu, hayatı daha derin bir anlamla yaşamamıza yardımcı olur. Her anın değerini anlamamıza ve önemli olan şeylere odaklanmamıza yardımcı olur. Memento Mori, ölümü düşünmek değil, yaşamı bir aciliyet ve amaç hissiyle kucaklamaktır. Bu, başınızda küçük bir ses gibi, "Hey, zaman değerlidir, boşa harcamayın" der. Gerçekten size neyin gerçekten mutluluk ve tatmin getirdiğini önceliklendirme hakkında hem eylemlerinizde hem de ilişkilerinizde. Dördüncü başlık, öz disiplin, içsel pusula. Öz disiplin, kendi içsel pusulanızı kullanmak gibidir. Özellikle hayat sizi dikkat dağıtıcılar veya cazibelerle karşılaştırdığında rotada ve odakta kalma yeteneğidir. Kolay yolun sizi yanlış yönlendirebileceği uzun vadeli hedeflerinizle uyumlu seçimler yapmaktır. Rüyalarınıza ulaşmanın gizli kaynağı gibi düşünün. İsteksiz olduğunuzda bile tutarlı bir şekilde hareket etmek, öz disiplin size iyi alışkanlıklar kazandırır. İşinizde, sağlığınızda veya kişisel gelişiminizde. Kendinizi en iyi halinize hesap verebilir kılan bir arkadaş gibi. Beşinci başlık, sabah rutini, başarınızın temeli. Sabah rutininizi gününüzün temeli olarak hayal edin. Sabahın o niyetli zamanıdır. Günün geri kalanının nasıl şekilleneceğini belirlediğiniz zaman. Meditasyon, egzersiz veya sadece gününüzü planlama olsun, bir amaç ve açıklıkla başlamak için bir yoludur. Sabah rutini, günlük başarınızın bir taslağı gibidir. Esnek olmayı değil, kendinize bakım ve kişisel büyüme için bir alan yaratmayı sağlar. Gününüze niyetle başladığınızda, üretkenliğinize ve genel iyilik halinize nasıl olumlu etkilediğini görmek inanılmazdır.
Hayat maratonunda kendinize bir başlangıç avantajı vermek gibidir. 6. başlık, Özünde basitleştirme, hayatınızı basitleştirme. Özünde basitleştirme, hayatınızı basitleştirmekle ilgilidir. Fiziksel mekanınızı değil, aynı zamanda zihninizdeki karmaşıklığı da azaltmayı düşünün. Gerçekten önemli olanı tanımanız ve ona odaklanmanız ve gereksiz dikkat dağıtıcıları bırakmanız anlamına gelir. Bunu yaparak önemli olan şeylere yer açarsınız. Hayatınızı çeşitli nesnelerle dolu bir oda olarak hayal edin. Bazıları değerlidir, bazıları ise gereksizdir ve bazıları sadece yer kaplar. Özünde basitleştirme, o odadan geçerken değerli olanları tanımlayıp gereksiz olanlardan kurtulmaktır. Değerleriniz veya hedeflerinizle uyuşmayan şeylere hayır demek ve gerçekten önemli olanlara evet demektir. Bu uygulama hayatınıza netlik ve amaç hissi getirir. 7. Uyum yeteneği, değişimi kucaklama. Hayat öngörülemez olabilir, değil mi? Bu yüzden uyum yeteneği değişimle başa çıkmanın süper gücünüzdür. Esnek olmak ve planlarınız istediğiniz gibi gitmediğinde yeni yollar bulmakla ilgilidir. Sıkışıp kalmak yerine dönüşür ve zorluklardan en iyisini çıkarırsınız. Bunu fırtınada bir bambu ağacı gibi olmak olarak düşünebilirsiniz. Eğilir ve rüzgarla savrulur ama kırılmaz. Uyum yeteneği, değişime direnmek yerine onu büyüme fırsatı olarak kucaklamakla ilgilidir. Hayatın attığı her adıma başa çıkabileceğimi söyleyen bir zihniyettir. Sürekli evrilen bir dünyada gelişmek için size yardımcı olur. Eylem bilgiye tercih edilir. Hayalleri gerçeğe dönüştürme. Tüm bu bilgiye sahip olmak ama onu hiç uygulamamak düşünün. Sihir eylemde gerçekleşir. İlk adımı atmakla ilgilidir. Hatta küçük bile olsa sadece bilgi biriktirmek yerine hayallerinizi gerçeğe dönüştürme yoludur. Bunu şöyle düşünün. Tüm ipuçlarını bulmak için bir hazine haritanız olduğunu hayal edin. Haritanın var olduğunu bilmek bir şeydir ama ipuçlarını takip etmek ve hazineyi açığa çıkarmak başka bir şeydir. Eylem, potansiyeli somut sonuçlara dönüştürür. Hayallerinize ulaşmak için cesaretle rüya gibi uzak diyarlara yol almak yerine sadece onlar hakkında okumak. Diğerleriyle hoşgörülü, kendi kendine sıkı, şefkat ve kendini geliştirmenin dengesi. Bu, dengeyle ilgili bir konu. Diğerleriyle sabırlı ve anlayışlı olmak, ancak kendinizi kişisel büyüme için yüksek standartlara bağlı tutmakla ilgilidir. Diğerlerine nazik olmak ama kendinizi en iyi versiyonunuz olmaya zorlamak gibidir.
Hoşgörüyü kendini disiplinle dengelemek hassas bir denge gerektirir. Herkesin kendi benzersiz yolculuğunda olduğunu ve bazen insanların beklentilerimizi karşılayamayabileceğini anlamak yerine yargılamak, anlayış ve destek sunmaktır. Aynı zamanda kendi büyümeniz ve gelişiminiz için yüksek standartlar belirlemeniz önemlidir. Kendinizi tam potansiyelinize ulaşmaya iten dost bir koç gibi davranmaktır. Esneklik, hayatın zorluklarından geri dönmek. Hayat bazen oldukça zor darbeler atabilir, değil mi? İşte bu noktada esneklik devreye girer. Sırtınızda güçlü, esnek bir omurgaya sahip olmak, geri çekilmek ve zor zamanlardan geri dönmek demektir. Engelleri engeller olarak görmek yerine onları büyüme fırsatları olarak görürsünüz. 13. Amaç, hayatınızı rehberleyen bir yıldız gibi. Hayatınızdaki amacınızı hiç merak ettiniz mi? Hayat amacı büyük bir sorudur. Ancak stoacılık rehberlik sunar. Amacınız, kararlarınızı ve eylemlerinizi yönlendiren bir kuzey yıldızı gibidir. Hayatınıza anlam ve yön veren bir misyona sahip olmak gibidir. Her gün neden yaptığınızı anlama duygusuyla uyanmak, amacınızı, tutkunuzu ve kararlılığınızı besler. Sürekli öğrenme, büyümeyi asla durdurma hayatı, devam eden bir büyüme ve öğrenme yolculuğu olarak düşünün. Stoacılık, bilgi aramayı asla durdurmamızı önerir. Hayatın bir öğrencisi olduğumu ve her zaman keşfedilecek yeni şeyler olduğunu söylemek gibidir. Sürekli öğrenme, zihninizi keskin, ufuklarınızı geniş ve bakış açınızı taze tutar. Hayat hikayenizin tuvaline canlı renkler eklemek gibidir. Minnettarlık, şükretmenin mutluluğu. Şimdiye kadar minnettar olduğunuz tüm şeyleri düşündünüz mü? Minnettarlık, ruhunuz için bir sıcak sarılık gibidir. Hayatınızı zenginleştiren insanları, deneyimleri ve şeyleri tanıma ve takdir etme ile ilgilidir. Evrene tüm bu güzel anlar için teşekkür etmek gibidir. Minnettarlık, eksiklik duyduklarınızdan ziyade sahip olduklarınıza odaklanmanızı sağlar, kalbinizi memnuniyetle doldurur. Sabır, bekleme sanatını hakim kılma. Hızlı tempolu bir dünyada sabır, nadir bir mücevher gibidir. Sinirlenmeden sakin bir şekilde bekleyebilme yeteneğidir. Süpermarkette uzun bir sıra beklemek ve acele etme ihtiyacı hissetmemek gibidir. Sabır, gecikmeler veya zorlu durumlarla karşılaştığınızda sakinliğinizi korumanıza yardımcı olan değerli bir beceridir. Stresi uzak tutan bir süper güce sahip olmak gibidir. İyilik, küçük eylemler, büyük etki.
Küçük iyiliklerin birinin gününü önemli ölçüde etkileyebileceğini biliyor musunuz? İyilik, gittiğiniz her yere biraz sihir serpmek gibidir. Sadece diğerlerine değil, kendinize de nazik ve şefkatli olmakla ilgilidir. Dünyada istediğim her şey olabileceğimiz bir yerde iyiliği seçiyorum demek gibidir. İyilik, geniş bir şekilde yayılan pozitif bir dalga etkisi yaratır. Cesaret, korkularla yüzleşme. Bazen hepimiz korkarız, bu tamamen normaldir. Ancak cesaret korkularınıza rağmen arenaya adım atmak gibidir. Korkularımı kabul ediyorum ama onların beni geri tutmasına izin vermeyeceğim demektir. Cesaret, inandığınız şeyler için konuşmak veya hayallerinizi takip etmek gibi zorluklarla yüzleşmenizi sağlar. İçinizdeki vahşi savaşçıya sahip olmak gibidir. Basitlik, azaltmak, çoğaltmak. Basitlik, inanılmaz derecede özgürleştirici olabilir. Fiziksel alanınızı ve zihninizi sadeleştirmekle ilgilidir. Basitlik, Marie Kondo'nun hayatınızı düzenlemesi gibidir. Size hizmet etmeyen şeyleri bırakmak ve gerçekten önemli olanlara odaklanmakla ilgilidir. Basitlik, aşırı yükü azaltır ve huzur ve berraklık hissi getirir. Affetme, intikamdan kurtulma. Hiçbir kin tuttunuz ve sanki ağır bir yük gibi hissettiniz mi? Affetmek, kendinizi o yükten özgür bırakmak gibidir. Öfke ve başkalarına karşı kızgınlığı bırakmakla ilgilidir. Affetmek, birinin eylemlerini onaylamak değildir. Geçmişin duygusal zincirlerinden kendinizi serbest bırakmaktır. İçinizdeki acıyı sürdürmek yerine barışı seçmek gibidir. 23. Saygı. İnsanları saygıyla davranma saygı, altın kural gibidir. Diğerlerine nasıl davranılmak isteniyorsa öyle davranmaktır. Her bireye, arka planlarına, inançlarına veya farklılıklarına bakılmaksızın düşünce ve nezaket göstermekle ilgilidir. Saygı, çeşitlilik dolu bir dünyada uyum ve anlayışı teşvik eder. Her insanın içsel değerini onurlandığınızı söylemek gibidir. Optimizm, daha parlak bir bakış açısı. En karanlık zamanlarda bile optimizm bir ışık ışığı gibidir. Şeylerin ne kadar zor olursa olsun daha iyiye gidebileceğine olan inançtır. Optimizm hayatta pozitif bir bakış açısıdır ve umut dolu bir kalp ile fırtınaları atlamanıza yardımcı olabilir. Etrafınızdakilere pozitiflik yayan güneşli bir tavra sahip olmak gibidir.
Sorumluluk, seçimlerinizi sahiplenme. Seçimleriniz ve eylemleriniz için sorumluluk almak, geminizin kaptanı olmak gibidir. Hatalarınızın arkasında durmak ve onlardan öğrenmekle ilgilidir. Sorumluluk, kararlarınızın hayatınızın yolunu şekillendirdiğini kabul etmektir. Kendi hikayemizin yazarı olduğumuzu ve bunu dürüstlükle yazacağımızı söylemek gibidir. Dengede olma, her şeyde uyum. Hayatı narin bir denge aktı olarak düşünün. Dengede olmak, hayatınızın hiçbir alanının dengeleri aşırı eğmemesi anlamına gelir. İş, ilişkiler ve kişisel büyüme alanında uyum içinde olmaktır. Dengeli bir yaşam, tükenme sendromunu önler ve iyi bir dengeli yaşam sürmenize yardımcı olur. Önceliklerimi dengelemek için jonglör yapacağımı söylemek gibidir. Odak, tek bir görev üzerinde durma, dikkat dağıtıcıların dünyasında odaklanma bir süper güç gibidir. Sürekli kesintilerin cazibesinden kaçınarak bir görev üzerine odaklanma yeteneğidir. Odak, üretkenliği ve etkinliği artırır. Şu anda yaptığım şeye tam olarak hazır ve tamamen dahil olacağımı söylemek gibidir. Alçak gönüllülük, kusurlarınızı kabul etme. Hiçbirimiz mükemmel değiliz, değil mi? İşte alçak gönüllülük devreye girer. Kendini kusurlu kabul etmek ve bu konuda endişelenmemek gibidir. Alçak gönüllülük, sınırlarınızı tanımak ve tüm cevapları bilmediğinizi kabul etmektir. Öğrenmeye açık, öğrenmeye hazır bir ruha sahip olmak gibidir. Öz inceleme, ruhun aynası. Öz inceleme, ruhunuz için bir ayna tutmaya benzer. Zaman ayırarak içe dönüp düşüncelerinizi, duygularınızı ve eylemlerinizi anlamak gibidir. Kendimi daha iyi tanımama izin verin demek gibidir. Öz inceleme, büyümenize, daha iyi kararlar almanıza ve iç huzur bulmanıza yardımcı olur. Kusurluluğu kabul etme, insan olmanın kabulü. Hepimiz hata yaparız. Bu insan olmanın bir parçasıdır. Kusurluluğu kabul etmek, kendinize kusurlu olma izni vermek gibidir. Kusurlarımı öğrenip büyümeye devam edeceğim demektir. Bu ilke bize mükemmelliğin gerçekçi bir hedef olmadığını hatırlatır ve yol boyunca tökezlemenin sorun olmadığını bize hatırlatır. 33. Öğrenmeye yatırım yapma, büyümenin para birimi. Bilgiyi bir hazine sandığı gibi düşünün, öğrenmeye yatırım yapmak, onu mücevherlerle doldurmak gibidir. Horizonlarınızı genişletmek, yeni beceriler edinmek ve taze bakış açıları kazanmak için sürekli bir taahhüttür.
Kendime yatırım yapmayı hiç bırakmayacağım demek gibidir. Öğrenme, kişisel büyümenizi besler ve zihninizi canlı tutar. Başkalarını takdir etme, tanıma ve kutlama. Birinin yeteneklerini veya başarılarını takdir etmek kolaydır, değil mi? Başkalarını takdir etmek, etrafınızdaki insanların niteliklerini, becerilerini veya başarılarını tanıma ve kutlama ile ilgilidir. Büyüklerini gördüm ve onları onurlandırıyorum demek gibidir. Takdir, olumlu bağlantılar kurar ve destekleyici bir toplum teşvik eder. Koşulsuz sevgi, koşulsuz bir kuyu, koşulsuz sevgi, sonsuz bir sevgi kuyusu gibidir. Koşulsuz bir şekilde birini derinlemesine sevmek, hiçbir beklenti veya koşul olmaksızın demektir. Seni kim olduğun için seviyorum, ne olursa olsun demek gibidir. Bu ilke derin bağlar oluşturur ve sıcaklık ve aidiyet duygusu getirir. İlişkileri geliştirme, bağları besleme. Bahçenin gelişmesi için bakım gerektiği gibi ilişkilerin gelişmesi de bakım gerektirir. İlişkileri geliştirmek, aile, arkadaşlar ve sevdiklerinizle bağları beslemek için zaman ve çaba harcamak gibidir. Bağlarımızı değerli buluyorum ve onu güçlendirmek için çaba göstereceğim demek gibidir. Anlamlı ilişkiler kurmak hayatınızı zenginleştirir ve mutluluk getirir. Zaman saygısı, zamanı saygıyla karşılama. Zaman değerli bir kaynaktır ve zamanında olmak bir saygı ifadesidir. Zamanında olmak sadece kendi zamanınızı değil, diğerlerinin zamanını da değerli görmektir. Zamanında olmak, taahhütlerimize saygı göstermek demektir. Zamanında olmak güvenilirliği artırır ve ilişkilerinizde güven inşa eder. Zarafet, duruş ve nezaket. Zarafet, sosyal etkileşimlerde zarif bir dans gibidir. Zorlu durumlarda bile sakinliğinizi korumakla ilgilidir. Zarafetle ve nezaketle cevap vereceğim demek gibidir. Zarafet, zarafet ve olgunluk hissi yayarak etkileşimlerinizi artırır. Anı yaşama, şimdiyi mutlulukla bulma. Hayat değerli anlarla doludur ve onları hissetmek ince bir şarabı yavaş yavaş yudumlamak gibidir. Sık sık gözden kaçan küçük güzel anları tamamen keyif alarak ve takdir ederek geçirmek demektir. Bu an hediye gibidir ve onu keyifle yaşayacağım demek gibidir. Anı yaşamak hayatınıza daha derin bir iç huzur ve farkındalık getirir. 40. Çevre bilinci, gezegenimize bakım. Gezegenimiz bizim evimizdir ve çevre bilinci sorumlu bir bakıcılık gibidir. Bilinçli seçimler yapmak, karbon ayak izinizi azaltmak ve çevreyi korumak demektir. Gelecek nesiller için dünyayı korumak için benim de katkıda bulunacağımı söylemek gibidir.
Çevre bilinci, sürdürülebilir ve daha sağlıklı bir dünyaya katkı sağlar. Cömertlik, vermenin kalbi cömertlik, sonsuz bir nezaket kaynağı gibidir. Zaman, para veya destek olsun, kaynaklarınızı başkalarıyla karşılıksız paylaşmak demektir. İhtiyacı olanlara sevgi ve bolluk yayacağım demek gibidir. Cömertlik, topluluk duygusu ve iyi niyeti teşvik eder. İç huzur, uyum içinde. İç huzur, yaşamın fırtınaları arasında sakin bir vaha gibi olmaktır. Zorluklarla karşılaşıldığında bile huzur ve sükuneti koruma yeteneğidir. Kendi varlığımın derinliklerinde huzur ve berraklık bulacağım demek gibidir. İç huzur, dayanıklılığınızı ve duygusal refahınızı artırır. İç huzur, dayanıklılığınızı ve duygusal refahınızı artırır. Bütünlük, güvenin temeli. Bütünlük, değişmeyen bir güvenilirlik direği gibidir. Eylemlerinizi değerlerinizle uyumlu hale getirmek ve kimse bakmadığında bile dürüst olmak demektir. İlkelerimin arkasında duracak ve doğru olanı yapacağım demek gibidir. Bütünlük, kişisel ve profesyonel ilişkilerinizde güven ve saygı oluşturur. Sakinlik, sükunet içinde fırtınaları yönlendirmek. Sakinlik, türbülanslı zamanlarda dümen başında sabit bir el gibidir. Kararlılık ve basiret altında sakinliği koruma yeteneğidir. Kargaşanın ortasında berrak bir zihin ve istikrarlı bir kalp tutacağım demek gibidir. Sakinlik, karar verme ve liderlik niteliklerinizi geliştirir. Merak, gözler açık. Merak, bilgi ve anlayışa sürekli bir susuzluk gibidir. Dünyayı keşfetmek, öğrenmek ve sorular sormak isteğidir. Yeni fikirlere ve sonsuz olasılıklara açık kalacağım demek gibidir. Merak, zihninizin meşgul olmasını sağlar ve sürekli bir büyümeyi teşvik eder. 46. Yetki. Potansiyelinizi ortaya çıkarın. Yetki, iç güç ve özgüvenin bir kaynağı gibidir. Kendi yeteneklerinizi tanıma ve hedeflerinize ulaşmak ve olumlu bir etki yapmak için onları kullanma demektir. Potansiyelimi pozitif bir değişim yaratmak için kullanacağım demek gibidir. Yetki, engelleri ve zorlukları aşmanıza yardımcı olur. 47. Yaratıcılık, adaptasyon ve gelişme. Yaratıcılık, hayatın zorlukları için bir İsviçre çakısı gibidir. Yaratıcı çözümler bulma ve sınırlı kaynaklardan en iyi şekilde yararlanma yeteneğidir. Uyum sağlayacak ve engelleri aşmak için yenilikçi yollar bulacağım demek gibidir. Yaratıcılık, problem çözme becerilerinizi artırır. 48. Kırılganlık, açık kalp, açık bağlantılar.
Kırılganlık, kalbinizi açıp diğerlerinin sizin gerçek benliğinizi görmesine izin vermektir. Rahatsızlık verse bile dürüst ve şeffaf olmaktır. Kusurlarımı kabul edecek ve diğerleriyle derin bir düzeyde bağlantı kuracağım demek gibidir. Kırılganlık, gerçek ilişkileri ve güveni teşvik eder. 49. Dengeli yaşam, zihin, beden, ruh, uyum. Dengeli yaşam, zihin, beden ve ruh sağlığınızın bir senfoni gibi uyum içinde olduğunu sağlamaktır. Zihinsel, fiziksel ve ruhsal sağlığınızın uyum içinde olduğundan emin olmak demektir. Tüm varlığımın her yönünü besleyeceğim ve bütüncül ve tatmin edici bir yaşam için denge sağlayacağım demek gibidir. Dengeli yaşam, genel sağlık ve mutluluğu teşvik eder. Ve nihayet 50. ilkeye geldik. Farkındalıklı tüketim, bilinçli seçimler. Farkındalıklı tüketim, kendi hayatınızın dikkatli bir küratörü olmak gibidir. Tükettiğiniz şeylerde bilinçli seçimler yapmak, yiyeceklerden medyaya veya ürünlere kadar olan etkileri hakkında bilinçli olmak demektir. Değerlerimi seçimlerimle uyumlu hale getirerek bilinçli seçimler yapacağımı söylemek gibidir. Farkındalıklı tüketim, kişisel ve küresel sürdürülebilirliği teşvik eder.
Stoik ilkelerin bu keşfini tamamlamadan önce, bu yolculuğumuzda bize katıldığınız için içten teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Zamanınız ve katılımınız bizim için çok değerlidir. Eğer bu stoik prensipleri değerli bulduysanız, düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşmak için bir yorum bırakmayı düşünmenizi rica ederim. Geri bildiriminiz büyük ölçüde takdir edilmektedir ve eğer bu içeriği beğendiyseniz, basit bir beğeni bizim için uzun bir yol kat eder ve daha fazlasını görmek istediğinizi bize bildirir. Henüz yapmadıysanız, kanalımıza abone olmak, gelecekteki içeriklerden, bilgelik, felsefe ve kişisel gelişim konularındaki daha fazla içerikten haberdar olmanızı sağlar. Tekrar teşekkür ederim bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için ve gelecekte daha fazla bilgelik paylaşmayı dört gözle bekliyoruz. Bir sonraki buluşmaya kadar kişisel büyüme yolculuğunuzda tatmin ve bilgelik bulmanızı dilerim.